Ege ve Akdeniz bölgesinde bahar meyvelerinin ilki olan çağla tezgahlarda yerini almaya başladı. Havaların ısınmasıyla baharı erken yaşayan Mersin'in Silifke ilçesinde ilk çağla hasadı yapıldı. Tamamen organik olarak özellikle sahil kesimlerinde ticari amaçlı yetiştirilen badem çağlasının kilogramı tezgahlarda bin liradan alıcı buluyor. Önceki yıllara göre satışına yirmi gün önce başlanan çağla üreticilerin yüzünü güldürüyor.
Gördüğünüz ağaçlar ışıklı çağla bademi. E, Türkiye'de ilk defa e, sofralık çağlamız e, burada üretime başlıyor. Bugün de başlatıyoruz. E, tamamen doğal şartlarda görüyorsunuz. Sere mere camaken hiçbir şey yok. İlaç, milaç, gübre hiçbir yoksa tamamen buraya özgü bir iklimle, buraya özgü bir meyve e, meyvemizdir. Köyümüzün de önemli gelir kaynaklarından. E, bu sene yüz ton e, falan bekliyoruz. Şu anda da e, kilogramı bin liradan e, satılıyor. Müşteri e, yüz gramlık paketler halinde yüz gramı yüz liraya müşteriye sunuyorlar. Çiftçimize, köylümüze bereketli bir yıl diliyorum.